on altıncı yüzyılın küreselleşmesi, Manila Kalyonları küreselleşme, birbirine bağlı piyasalar ve ekonomiler sisteminden oluşur. Çoğu insan bunu modern bir olgu olarak düşünse de aslında kökleri çok daha eskilere dayanır. Küreselleşmenin en eski örneklerinden biri on altıncı yüzyılın başlarında gerçekleşti. İspanyol İmparatorluğu, üç kıtayı ve dünyanın en büyük uygarlıklarından birkaçını birbirine bağlayan dünya çapında bir operasyona sahipti. Her Şey Her Yerde podcast'inin bu bölümünde Manila Kalyonları ve İspanyol küreselleşme sistemi hakkında daha fazla öğrenelim. Küreselleşme sistemini tek bir resimle özetlemek isteseydiniz, bu muhtemelen her biri ayrı bir varış noktasına yönelik eşyalarla dolu, önceden inşa edilmiş binlerce konteyner taşıyan bir konteyner gemisinin resmi olurdu. Ticaretin günümüz küreselleşmesi son derece uzmanlaşmış ve verimli hale gelmiş olsa da, bu sadece yaklaşık beş yüz yıl önce başlayan bir sistemin günümüzdeki tekrarından ibarettir. İpek Yolu küreselleşmenin eski bir biçimi olarak kabul edilse de, tüm Batı Yarımküre'deki hiçbir şeyle ilgisi yoktu. Bu bölümde anlatacaklarım, gerçekten küresel olması bakımından genellikle ilk gerçek küreselleşme sistemi olarak kabul edilir. Bu sistem on altıncı yüzyılın başlarında, Avrupa deniz güçlerinin, yani İspanya'nın dünyanın dört bir yanındaki toprakları sahiplenmek üzere keşif yolculuklarına çıkmasıyla başladı. Amerika'da İspanyollar, Güney Amerika'nın en güney noktasından günümüz Kanada'sına kadar uzanan muazzam miktarda toprak sahiplendi. Bu bölümde özellikle Yeni İspanya olarak adlandırılan bölgeyle ilgileneceğiz. Buna Orta Amerika'nın tamamı, Meksika, Küba, Hispaniola, Porto Rico ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güney ve orta kesimlerinin çoğu dahildi. Ayrıca bin beş yüz yirmi birde İspanyollar, Güney Amerika'yı dolaşan ve daha sonra Pasifik Okyanusu üzerinden batıya giden Portekizli kaşif Ferdinand Magellan'ın bir seferini de finanse etti. Magellan aslında yolculuk sırasında öldü ama önceki bir bölümde bahsettiğimiz Juan Sebastián Elcano liderliğindeki İspanyol mürettebatından bazıları Avrupa'ya geri dönmeyi başardı ve dünyayı dolaşan ilk insanlar oldu. Yol üzerinde, Güneydoğu Asya kıyılarında bulunan ve İspanya Kralı Filip'in adını taşıyan bir takım adayı İspanya adına sahiplendiler. O adaları bugün Filipinler olarak biliyoruz. Filipinler çok stratejik bir konumdaydı. Oradan istenilen lüks malların bulunduğu Asya pazarlarına erişebilirsiniz. Ama Filipinler İspanya'dan çok uzaktaydı. En yakın İspanyol toprağı Amerika'daki Yeni İspanya'ydı. Bunun basit çözümü Filipinler'den Yeni İspanya'ya mal satmaktı ama bir sorun vardı. Magellan'ın yolculuğunda, o enlemde hakim rüzgarların doğudan batıya doğru gittiği tespit edilmişti.
İspanyol denizciler onlarca yıl boyunca batıdan doğuya seyahate olanak sağlayan uygun bir rota bulmaya çalıştılar. Bu rotayı bulmaya çalışırken birkaç gemi kayboldu. Magellan'ın yolculuğundan kırk beş yıl sonra bin beş yüz altmış beş yılına kadar iki İspanyol denizci Alonso de Arellano ve Andrés de Urdaneta bu sorunu çözdü. Pasifik Okyanusu'ndaki ticaret rüzgarlarının muhtemelen Ajire'deki Atlantik Okyanusu'ndaki rüzgarlarla aynı şekilde hareket ettiğini düşündüler. Doğuya doğru esen rüzgarları bulana kadar Japonya kıyılarında otuz sekiz derece kuzeye kadar yelken açtılar. Güney Kaliforniya kıyılarına varana kadar Pasifik Okyanusu'nu geçmeyi başardılar. Oradan Pasifik Okyanusu'ndaki ana İspanyol limanı Acapulco'ya kadar sahil boyunca ilerlediler. Bu Manila Kalyonu'nun başlangıcıydı. Burada Manila Kalyonu'nun hem gemiye hem de ticaret yoluna gönderme yaptığını belirteyim. Bir Manila Kalyonu gemisi, Manila'dan Acapulco'ya giden rotayı kat eden gemilerden birini ifade ederken, aynı zamanda Manila Kalyonları terimi iki liman arasındaki ticaret rotasını ve sistemini ifade etmek için de kullanılır. Manila Kalyonları sistemi, tüm İspanyol İmparatorluğu'nun en kazançlı bölgelerinden biri olduğunu kanıtladı. Bu kadar başarılı olmasının ana nedeni Çin ile ilgiliydi. Ming Hanedanlığı'nın Avrupa ile ticaret yapmak gibi gerçek bir arzusu yoktu. Avrupalılar Çinlilerin istediği hiçbir şeye sahip değildi. Ama büyük bir istisna vardı ve bu da İspanya'nın büyük miktarlarda ürettiği bir şeydi. Gümüş. Bu noktada Çin'in tüm para sistemi gümüşe dayanıyordu. Ve İspanya yeni dünyadaki, özellikle Peru, Meksika ve Bolivya'daki madenleri aracılığıyla dünyanın en büyük gümüş üreticisiydi. Çinli tüccarlar, Güney Çin'den Manila'ya yelken açtılar ve yanlarında yalnızca Asya'da bulunan çeşitli lüks ürünler getirdiler. Buna ipek, porselen ve yeşim taşı gibi Çin yapımı ürünler de dahildi. Ayrıca Japonya'dan naki eşyalar, Endonezya ve Malezya'dan baharatlar, Hindistan'dan pamuk ve kilimler ve diğer başka ürün de dahil olmak üzere Asya'nın her yerinden ürünler Manila'ya ulaştı. Asya'dan gelen mallarla yüklü gemiler daha sonra Pasifik'te yılda yalnızca bir veya iki kez yolculuk yapacaktı. Bu gemiler taşıdıkları malların değeri göz önüne alındığında korsanlar için başlıca hedeflerdi, bu yüzden ağır bir şekilde korunuyorlardı. Manila Kalyonu'nun iki yüz elli yıllık tarihi boyunca sadece dört gemi ele geçirildi. Manila'dan Acapulco'ya tüm yolculuk yaklaşık dört ay sürüyordu. Kaliforniya'nın ilk keşiflerinin çoğu Manila Kalyonu'nu desteklemek için yapılmıştı.
Monterey Limanı, kalyonların Pasifik'i geçtikten sonra ulaştıkları ilk liman olarak Kaliforniya'da kuruldu. Manila'dan Monterey'e ulaşmak açık okyanusta yaklaşık iki ay üç hafta sürüyordu. Gemileri güneye doğru yolculuğa başlamadan önce erzak alabiliyordu. Manila Kalyonu'na destek amaçlı kurulan bir diğer liman ise San Diego'ydu. Kalyon gemileri, çoğunlukla Amerika'dan gelen mallarla Manila'ya dönerdi. Gümüş en önemli üründü ama tütün, koka, mısır, tatlı patates ve domatesin yanı sıra Avrupa ve Afrika'dan zeytinyağı ve şarap gibi bazı ürünleri de geri gönderiyorlardı. İspanyol hükümeti her yıl rotayı gezebilecek gemi sayısını sınırladığından ve yolculuk çok uzun sürdüğünden, gemileri mümkün olduğunca büyük yapmaya yönelik bir girişim vardı. İspanyol kalyonları dönemin en büyük ahşap Avrupa gemileriydi. Manila kalyonlarının hepsi Manila'da inşa edildi. Her geminin inşası için yaklaşık iki bin ağaç gerekiyordu. Ve gemilerin mürettebatı İspanyol, Meksikalı ve Filipinli denizcilerden oluşuyordu. Mallar Acapulco'ya ulaştıktan sonra ne oluyordu? Çoğunlukla yolculuğun sadece yarısı tamamlanmış oluyordu. Acapulco'dan ürünler daha sonra katır treniyle karadan İspanya'nın Atlantik'teki ana limanı Veracruz'a gidiyordu. Veracruz'a vardıklarında bir kez daha kalyonlara yükleniyor ve bu kez İspanya'ya yelken açarak süreci tekrarlıyordu. Atlantik tarafında bunlar hazine filoları olarak biliniyordu. Manila Kalyonu'nda olduğu gibi, hazine filoları ağır silahlı donanmalarda yılda yalnızca bir veya iki kez yelken açardı. Tüm İspanyol kolonilerinden Veracruz veya Havana'ya gönderilir ve burada hazine filosuna katılarak genellikle Cadiz limanına doğru yelken açarlardı. Eğer hazine avcılarının neden kayıp İspanyol kalyonlarını aradıklarını merak ettiyseniz, bunun nedeni altın ve gümüş dahil çok fazla şey taşımalarıdır. Pasifik Manila Kalyonu ve Atlantik Hazine Filosu ile birlikte, iki yüz elli yıl boyunca Avrupa'dan Amerika'ya, Asya'ya ve oradan da tekrar Avrupa'ya mal taşıyan en büyük taşıma bantlarından biri olarak hizmet vermiştir. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz, Afrika'nın etrafından dolaşmak daha kolay olmaz mıydı? Bu şekilde Meksika'daki tüm kara geçişinden kurtulabilirdik. Bunun nedeni bin dört yüz doksan dörtte İspanya ile Portekiz arasında imzalanan Tordesillas Antlaşması ile ilgiliydi. Antlaşma, Avrupa dışındaki dünyayı İspanya ve Portekiz arasında paylaştırmış ve Afrika çevresindeki ticaret yolunu Portekiz'e ayırmıştır.
Genel olarak İspanya ve Portekiz antlaşmaya saygı gösterdi ama Avrupa'nın geri kalanı, özellikle Fransa, İngiltere ve Hollanda bunu tamamen görmezden geldi. Sistemin çöküşüne yol açan en büyük şey, Amerika'daki İspanyol İmparatorluğu'nun dağılmasıydı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında, Meksika'da dahil olmak üzere Amerika'nın her yerinde devrimler gerçekleşti. Amerika'daki limanların kaybedilmesi rotayı imkansız hale getirdi ve bu nedenle son Manila Kalyonu bin sekiz yüz on beşte gerçekleşti. İspanya bir şekilde Amerika'daki kolonilerinin kontrolünü elinde tutmuş olsaydı bile Manila Kalyonu her halükarda sona erecekti. on dokuzuncu yüzyılda denizcilik alanındaki gelişmeler, özellikle Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla ortaya çıkan buharlı gemi, Manila'dan İspanya'ya yelken açma süresini sadece kırk güne indirdi. Fakat Manila Kalyonu kalıcı bir mirasa sahip oldu. Öncelikle, Meksika ve Filipinler arasında doğrudan bir kültürel bağlantı vardı. Her iki ülkeye de gittiyseniz, iki kültür arasındaki benzerlikleri fark etmişsinizdir. Bunların çoğu aynı ülke tarafından sömürgeleştirilmiş olmalarından kaynaklanıyordu ama aralarında kişisel bağlantılar da vardı. Amerika kıtasındaki ilk Asyalı topluluğu on sekizinci yüzyılın sonlarında Louisiana'da İspanyol gemilerinde çalışan eski Filipinli denizciler tarafından kuruldu. Araştırmacılar, Acapulco ve Guerrero eyaletindeki insanlar arasında, Meksika'nın herhangi bir yerindekinden çok daha yüksek oranlarda Asya kökenli nüfuslarda bulunan genetik belirteçler tespit etmişlerdir. Kalyonların kaptanları Pasifik boyunca yaptıkları yolculukların ayrıntılı kayıtlarını tutmuş ve bunların çoğu günümüze kadar ulaştırmıştır. Bu kayıtlar o dönemde Pasifik'in genel iklimine dair bir fikir vermektedir. Manila kalyonlarının gizemlerinden biri de, yaklaşık iki yüz elli yıl boyunca Hawaii'nin hemen yanından geçmiş olmalarıdır. Yine de tüm bu süre boyunca İspanyollar ve Hawaii'liler arasında kaydedilmiş bir temas yoktur. İspanyollar Guam'ı, Marianas Adalarını, Mikronezya'yı ve Pasifik'teki çok daha küçük adaları bulduklarını kaydetmişlerdir. Nasıl oldu da en büyük ada zincirine rastlamayı başaramadılar? Bir teoriye göre Hawaii ile temas kurmuşlar ama değerli bir şey bulamadıkları için oraya asla yerleşmemişler. O zamanlar Pasifik'teki diğer adalarla böyle yapmışlardı. Ayrıca ticaret yollarını gizli tutmakta çıkarları vardı, bu yüzden adaları bulmuş olsalar bile bunu belgelemeleri gerekmezdi. Kaptan Ruy Lopez de Villalobos'un bin beş yüz kırk iki yılına ait bir gemi seyir defterinde Hawaii olabilecek adaları tarif etmektedir.
Ayrıca on dokuzuncu yüzyılda yerli Hawaii'liler arasında, Kaptan Cook Hawaii'ye bin yedi yüz yetmiş sekizde yaptığı yolculuktan sekiz nesil önce gelen yabancılar hakkında kaydedilen hikayeler vardı. Bu yabancıların üstü kapalı büyük bir gemisi olduğu, sarı ve beyaz giysileri olduğu, şapkalarında tüyler olduğu, yanlarında kılıç taşıdıkları ve kıyıya vardıklarında diz çöktükleri söyleniyor. İspanyolların Hawaii'lilerle temasına dair kesin bir kanıt yok ama Hawaii sularında bir İspanyol gemi enkazı bulunursa, bu tarih anlayışımızı tamamen değiştirirdi. Şu anda hem Filipinler hem de Meksika hükümetleri, ortak bir UNESCO Dünya Mirası alanının bir parçası olarak her iki ülkede de yerler öneriyorlar. Manila Acapulco Kalyon Müzesi'nin pek yakında Manila'daki Mall of Asia yakınlarında açılması planlanıyor. Manila Kalyonu gerçekten küresel bir ticaret sisteminin başlangıcıydı. Dünyadaki tüm büyük nüfuslu kıtalarda üretilen malları birbirine bağladı ve iki yüz elli yılı aşkın bir süredir bugün hala dünyada görülebilen kalıcı bir ticaret ve kültürel değişim mirası yarattı.